Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 10 Şubat 2018 tarihinde yapılan ehliyet sınavında çıkmış soruları çözeceğiz. Sadece soruları çözmekle kalmayacağız. Sizlerle o sorularla ilgili ipuçları verirken bundan sonraki sınavlarda karşımıza nasıl sorular çıkar, bunlardan da bahsedeceğiz. Konular ile ilgili daha fazla bilgi için Sürücü TV YouTube kanalımızda sizler için detaylı şekilde hazırladığımız eğitim videolarını izleyebilirsiniz. Videonun açıklama kısmında sorular ile ilgili konuların videolarına da hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlar. Bizleri desteklemek için Sürücü TV kanalımıza abone olmayı ve beğendiyseniz videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Toplam 50 sorumuz var. Bunlardan 12 ilk yardım, 23 tanesi trafik ve çevre bilgisi, 9 tanesi araç tekniği, 6 tanesi de trafik adabı ile ilgili. Şimdi ilk yardımın ilk sorusu ile başlayalım. Değerli arkadaşlar, sorumuzu çözmeden önce kısa bir bilgi verelim. Şimdi burada bir şeklimiz de geldi. Hayat kurtarma zinciri halkaları vardır değerli arkadaşlar. Bu halkaların ilki sağlık kuruluşuna haber verilmesidir. İkinci halkamız olay yerinde ilk yardımcı tarafından temel yaşam desteği yapılması kazazedeye. Üçüncü halkamız değerli arkadaşlar, ambulansla geliyorlar. Tabi haber verdik. Ambulans geldi. Ambulans ekibindeki uzman kişiler müdahale yapıyorlar ve bu halkanın son zinciri ise değerli arkadaşlar hastanede acil servislerinde müdahale yapılması şekliyle. Sorumuz şöyle. Hayat kurtarma zinciri halkalarının sıralaması hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? 4 tane maddemiz var değerli arkadaşlar. Birinci maddemiz ambulans ekiplerince müdahale yapılması. İkinci maddemiz olay yerinde ilk yardımcı tarafından temel yaşam desteği yapılması. Üçüncü maddemiz hastane acil servislerinde müdahale yapılması. Dördüncü maddemiz ise sağlık kuruluşuna haber vermesi. Evet, şeklimizde de görülüyor değerli arkadaşlar. İlk halka neydi? Sağlık kuruluşuna haber vermek. İkinci halkamız ise olay yerinde ilk yardımcı tarafından müdahale, yaşam desteği yapılması. Üçüncü halkamız neydi değerli arkadaşlar? Ambulans ekiplerince olay yerinde müdahale yapılması ve sonuncu halkamız ise hastanede acil servislerinde müdahale yapılması. Bu seçeneklerden doğru cevap D'de var. Cevabımız D.
Sorumuza geçmeden önce yine sorumuzla ilgili kısa bir bilgi vermiş olalım değerli arkadaşlar. Bir ilk yardımcı olay yerine gittiği zaman iki değerlendirme. Bir olay yeri değerlendirilmesi ve kazazedenin değerlendirmesini yapmalı. Biliyorsunuz kazazedenin değerlendirilmesi yapılırken dolaşımının ve solunumunun olması gerekiyor değerli arkadaşlar. Eğer yoksa ona göre uygun bir ilk yardım, yani temel yaşam desteği uygulanmak zorunda. Bak, dinle, hisset metodunda kullanarak temel yaşam desteğine ihtiyacı olup olmadığını ne yapabiliriz? Tespit edebiliriz. Bu küçük ipucundan sonra sorumuzu okuyalım. İlk değerlendirilmesi yapılan kazazedenin bilincinin kapalı olduğu ve solunumunun olmadığı belirlenirse bu kazazedeye aşağıdaki ilk yardım uygulamalarından hangisi yapılmalıdır? Temel yaşam desteği uygulanmalıdır. Bu da A şıkkımızda var. Doğru cevap A. Sorumuzu okuyalım. Kazazedelere baş geri çene yukarı pozisyonu verilmesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle şeklimizde baş geri çene yukarı pozisyonunu görüyorsunuz değerli arkadaşlar. Bu pozisyonun en önemli özelliği kazazedenin hava yolunun açık tutmak, açık olmasını sağlamaktır değerli arkadaşlar. Bu bilgi ışığında şıklarımızı inceleyelim. A. Kusmayı sağlamak. B. Hava yolunu açmak. C. Kalp masajı yapmak. D. Bilinci değerlendirmek. Doğru cevap B. Evet, sorumuz yetişkinlerde temel yaşam desteği uygulaması ile ilgili olarak verilenlerden hangisi doğrudur? Temel yaşam desteğinde, yani kalbi ve solunumu durmuş kişilerin kalp ve suni solunumu birlikte yapılmasıyla ilgili bir uygulama değerli arkadaşlar. Kalp masajı yapacağınız kişinin mutlaka kalbinin durduğuna emin olmanız gerekiyor. Yine bak, dinle, hisset metotlarını kullanarak kalbinin durduğuna emin olduk ve solunum almayan bir kazazedeyi sırt üstü sert bir zemine yatırıyoruz. Baş çene pozisyonu veriyoruz değerli arkadaşlar. Burnunu kapayıp suni solunum yapacağız. Ama bunların belirli bir sayısı ve ritmi var. Kalp masajıyla birlikte yaptığımız için. 30 tane kalp masajı yapacağız değerli arkadaşlar. 2 tane de yapay solunum yaparak bu birbiri ardında devam edecek. Videomuzda da bu yapılma şeklini görebilirsiniz ama detaylı konuyu lütfen Sürücü TV YouTube kanalımızdan izlemeyi unutmayın diyorum. Bu bilgiler ışığında sorumuzu bir kez daha okuyup çözmüş olalım değerli arkadaşlar. Yetişkinlerde temel yaşam desteği uygulaması ile ilgili olarak verilenlerden hangisi doğrudur? A.
Göğüs kemiği 3 cm inecek şekilde bası yapılması. B. Temel yaşam desteğine yapay solunum ile başlanması. C. 30 kalp masajı 2 yapay solunum şeklinde uygulanması. D. Kalp masajı hızının saatte 100 bası olarak şeklinde ayarlanması. Doğru cevabımız C. Bir hatırlatma daha yapmış olalım. Kalbi duran ve solunumu duran kişilere kalp çalışıncaya ve solunum sağlanıncaya kadar bu masaj devam edilir değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, yeni soru formatlarının genelde tablolu, şekilli ve yoruma dayalı olduğunu unutmayalım. Şöyle söyleyeyim, korkulacak hiçbir şey yok. Konulara hakim olduğunuz takdirde formatı nasıl değiştirilirse değiştirilsin her türlü soruya konuya hakim olan bir kişi rahatlıkla doğru cevap verebilir. Şimdi öncelikle sorumuza geçmeden evvel bir Heimlich manevrasını bilen bir kişinin rahatlıkla çözebileceği bir soru. O bakımdan Heimlich manevrası ile alakalı kısa bir bilgi vereyim değerli arkadaşlar. İki tip tıkanma var. Bir kısmi tıkanma, bir tam tıkanıklık değerli arkadaşlar. Kısmi tıkanmalarda, yani yarım tıkanmalarda kazazede konuşabilir, öksürebilir ve nefes alabilir. Bu tip tıkanmalarda Heimlich manevrası önerilen bir manevra türü değil değerli arkadaşlar. Heimlich manevrası tam tıkanıklıklarda uygulanan bir manevra. Tam tıkanıklığın belirtisi ise kazazede konuşamaz, acı çeker, ellerini boynuna götürür. Yani zor nefes alamadığını aslında beden dilinden anlayabiliriz. Rengi morarır, nefes alamadığı için dudakları da morarmış olur. Bunlar tam tıkanıklığın belirtileri. Bu durumda da Heimlich manevrası uygulamamız lazım. Uygulama şekli yine videomuzda gözüküyor ama daha detaylı bilgiyi mutlaka, çünkü hemen hemen her sınavda Heimlich manevrasıyla ve türevleriyle alakalı karşımıza soru çıkabilir. Lütfen dikkatlice videomuzda incelemiş olalım. Sürücü TV'den de konunun bütününü dinleye ve seyredebilirsiniz değerli arkadaşlar. Bu bilgi ışığında sorumuzu inceleyelim. Bir tablo verilmiş sorumuzda. Solunum yolu tıkanıklığı yaşayan 4 kazazedeye ait belirtiler aşağıdaki tabloda verilmiştir. Birincisinde, yani birinci kazazede konuşamıyor. İkincisi öksürüyor ve nefes alabiliyor. Yani bir ve ikincisi yarım tıkanıklık, kısmi tıkanıklık yaşıyor değerli arkadaşlar. Üçüncü kazazede rengi morarmış ve nefes alamıyor. Dolayısıyla tam tıkanıklık yaşıyor. Dördüncü kazazede ise konuşamıyor, acı çekerek ellerini boynuna götürüyor. Burada tam tıkanıklık yaşıyor. Şimdi tam tıkanıklık yaşayanlarda Heimlich manevrası yapılacaktı. Yani üçüncü ve dördüncü kazazedeye Heimlich manevrasının yapılması gerekir. Bu da D şıkkında verilmiş değerli arkadaşlar. Doğru cevabımız D.
Değerli arkadaşlar, kanamalarla ilgili bir sorumuz var. Öncesinde kısa bir bilgi vermiş olalım sizlere. 3 çeşit kanamamız var arkadaşlar. Atar damar, toplar damar, kılcal damar. Bu kanamalar iç kanama veya dış kanama olabilir. İç kanamada vücut boşluklarına akan bir kanamadır değerli arkadaşlar iç kanama. Ve iç kanamanın belirtileri vardır. Sorumuz da iç kanamalarla ilgili bir soru. Belirtileri hızlı ve yüzeysel solunum şekliyle, aynı zamanda nemli ve soğuk bir derisi olur. Aşırı susuzluk hissi vardır değerli arkadaşlar. Kanayan bölge eğer deri tabakasına yakınsa orada da bir morarma gözlemlenebilir değerli arkadaşlar. Şimdi sorumuz şöyle, bu bilgi ışığında da sorumuzu çözmüş olalım. İç kanamalar kazazedeyi şok ve ölüme götürecek kadar kan kaybına neden olabilir. Evet, bu doğru bir bilgi. Buna göre aşağıdakilerden hangisi iç kanama yaşayan bir kazazede kan kaybına bağlı olarak gelişen genel belirtilerden biri değildir diyor. Ama lütfen şunu da hatırlatmış olayım. Şu değildir kelimelerine çok dikkat edelim. Genelde soruların altında da çizilerek veriliyor değerli arkadaşlar. Şıklarımızı inceleyelim. Aşırı susuzluk hissi, nemli ve soğuk deri, yavaş ve güçlü nabız, hızlı ve yüzeysel solunum değildir'i sorduğu için doğru cevabımız C. Sorumuz şöyle: bir travma sonucu deri ya da mukozanın bütünlüğünün bozulmasına ne ad verilir değerli arkadaşlar? Buna yara ismi veriliyor. Genelde ilk yardımın tanımları bölümünden Sürücü TV'de detaylı konunu inceleyip bu tip tanımların karşılığını bilmeniz çok önemli değerli arkadaşlar. Bu bilgi ışığında da sorumuza göz atmış olalım şıklarımıza. A. Şok, B. Yara, C. Koma, D. Tıkanma. Doğru cevap B. Değerli arkadaşlar, ilk yardım konularında ağırlıklı olarak yaralanmalar, kırıklar, kanamalar konusu, sıklıkla gene yaşam desteği konusu sıklıkla sorulan sorulardan. Diğer konulardan da mutlaka çıkar ama ağırlıklı genelde karşımıza bu sorular çıkar. O bakımdan ne kadar format değiştirilse değiştirilsin, konuya hakim olan bir kimse her türlü şekilde sorulara doğru cevap verecektir. O bakımdan değerli arkadaşlar, lütfen zamanımızı harcayacağız. Bu konuyla alakalı detaylı konularımızı Sürücü TV'den mutlaka seyretmenizi öneriyorum. Sorumuz şöyle: bilinci açık, kulağından kan gelen, göz çevresinde ve kulak arkasında morlukları olan kazazedeye olay yerinde herhangi bir tehlike söz konusu değilse aşağıdaki ilk yardım uygulamalarından hangisi yapılmalıdır? Bahsedilen kazazede değerli arkadaşlar beyin kanaması ihtimali vardır. O bakımdan hareket ettirilmemesi, Sadece bu konuyla ilgili değil, kırıklarda da böyle. Herhangi bir hayati tehlike yoksa kazazedeyi hareket ettirmemek gerekiyor. Yani solunumu rahat alıyorsa, kalp durması yoksa değerli arkadaşlar pozisyonunu bozmamaya gayret etmeli. Şıklarımızı inceleyelim. Ayakları 45 cm yükseltilmeli. Başı 30 cm aşağı indirilmeli. Hareket etmemesi sağlanmalı. Kulağı temiz bir bezle tıkanmalı. Doğru cevabımız C. Kırıklarla alakalı bir soru karşımıza geldi arkadaşlar. Açık kırık, kapalı kırık ne? Bundan biraz bahsedelim. Açık kırık epitel dokuyu, deri bütünlüğünü bozan ve kemiğin dışarıya çıktığı kırık türleri değerli arkadaşlar. Bu tip kırıklarda deri bütünlüğü bozulur ve enfeksiyon riski de büyüktür. Ve bütün kırıklarda ister açık kırık olsun ister kapalı kırık olsun değerli arkadaşlar, kırık bölge sabitlenmeli ve hareket ettirilmemelidir. Bu bilgiyi de vermiş olalım. Sorumuz şöyle, iki tane maddemiz var. Deri bütünlüğü bozulmuştur. İkinci maddemiz kanama ve enfeksiyon tehlikesi yoktur. Sorumuzu okuyoruz. Açık kırık ile ilgili olarak verilenler için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Hatırlayalım neydi? Deri bütünlüğü bozuluyor ve enfeksiyon tehlikesi var ama ikinci maddede yoktur dediği için birinci doğru, ikinci yanlış. Yani doğru cevap A. Değerli arkadaşlar, yine karşımıza kırık, çıkık, burkulmayı iyi anlamalıyız demiştim. Karşımıza bununla ilgili bir soru çıktı. Öncelikle şunu söyleyelim. Kırık, kemik bütünlüğünün bozulması, çıkık eklem yüzeylerinin birbirinden ayrılması, burkulma eklem yüzeylerinin zedelenmesi anlamına geliyor. Bu üç vakada da bölgeyi arkadaşlar sabit tutmamız, hareketsiz tutmamız gerekiyor, sabitlememiz gerekiyor. Varsa tabii etrafında yara ve benzeri kanamalar, bunların üzerlerinde temiz bezle kapatılması çok önemli. Bu bilgi ışığında sorumuzu bir kez daha okuyalım. Aşağıdakilerden hangisi kırık, çıkık ve burkulmaların tespiti sırasında, yani sabitlenmesi sırasında dikkat edilmesi gereken hususlardandır? A. Yaralı bölgenin düzeltilmeye çalışılması ki biz hareket ettirmemek gerekiyor demiştik. B şıkkı yara varsa üzerinin temiz bir bezle kapatılması. Doğru cevabımız bu ama diğer şıklarımızı da okuyalım. C. Tespit yapılırken yaralı bölgenin hareket ettirilmesi diyor bakın arkadaşlar. Bazen böyle yanlış okuduğumuz zaman yanlış cevap verebiliyoruz. O bakımdan çok dikkatli okumamız gerekiyor. D. Tespit edilecek bölgenin sadece sert malzemeyle kaplanması. Bu da yanlış bir şık. Doğru cevabımız B.
Değerli arkadaşlar, havale ve ateşin sebep olduğu durumlar riskli durumlardır. Ölümle bitebilecek bir süreç olabilir. O bakımdan doğru bir ilk yardım uygulaması yapılması çok önemli. Sürücü TV bölümünden bu konuyla alakalı detaylı videomuzu mutlaka seyredin. Kalp spazmı, havale aynı bölümde birleştirilerek size takdim edilmiştir. Şimdi sorumuzu okuyalım. Aşağıdakilerden hangisi ateşli havalede yapılan hatalı ilk yardım uygulamalarındandır? Değerli arkadaşlar, öncelikle bu tip ateşli havalelerde kazazedenin nemli, ıslak bir şekilde veya bu konuyla alakalı ateşini düşürebilecek faaliyetlerde bulunmamız gerekiyor. Öncelikle bunu hatırlatmış olalım. Şıklarımız şöyle. A. Karın ve göğüs bölgesi üzerine direkt olarak buz konulması. C. Musluk suyu ile ıslatılan havlu ve küçük bez parçalarıyla ateşi düşmüyorsa kazazedenin oda sıcaklığındaki su ile duş aldırılması, yani yıkanması. C. Kazazedenin koltuk altına, kasıklarına, dirsekleri, iç yüzü ve avuç içlerine ıslak bez yerleştirilmesi. D. Kazazedenin giysilerinin çıkartılması. Burada B, C, D şıkları değerli arkadaşlar doğru uygulama, bize hatalı uygulamayı sorduğu için doğru cevap A. Değerli arkadaşlar, şekillerde bu akıyor size şu anda. Mutlaka dikkatli inceleyin. Detaylı konuyu da konu bölümünden dinleyin. Ama şunu söyleyeyim, taşımayla da alakalı mutlaka arkadaşlar rentek manevrası, itfaiyeci yöntemi ve diğer sürükleme yöntemleri vesaire gibi taşıma yöntemleri sınavda karşımıza çok sıkça geliyor. Özetlemiş olalım. Kanamalar, solunum, temel yaşam desteği, yaralanmalar, kırık çıkık burkulma ve kazazedenin taşınması. Bunlar hemen hemen 12 tane sorunun yarısını meşgul ediyor, yarısını kaplıyor. Lütfen bu konuları ağırlıklı olarak çalışmış olalım. Değerli arkadaşlar, ilk yardımda taşıma tekniklerinden itfaiyeci yönteminin, ki sorumuz da onunla ilgili, en önemli özelliği tek elin kullanılabilir olması. Yani itfaiyeci yönteminin en büyük esprisi değerli arkadaşlar, kazazedeyi taşırken diğer elinizle kapı açılacaksa kapıyı açacaksınız, işte merdiven tutacaksanız merdiven tutacaksınız. Yani bir elin boşta kalmasını sağlayan bir yöntem. Bunu da hatırlatmış olalım. Sorumuzda 5 tane madde var. Öncelikle bu 5 maddeyi okumuş olalım. İlk yardımcı sol kolu ile omuzdan tutarak kazazedeyi oturur duruma getirir. Çömelerek sağ kolunu kazazedenin bacaklarının arasına geçirir.
Üçüncü maddemiz kazazedenin vücudunu sağ omuzuna alır. Dördüncü maddemiz sol el ile kazazedenin sağ elini tutar. Ağırlığı dizlerinin üzerine vererek kalkar. Sonuncu maddemiz kazazedenin önde boşta kalan bileğini kavrayarak kazazedeyi hızla olay yerinden uzaklaştırır. Bu sorumuzda şöyle: yukarıda uygulama basamakları verilen acil taşıma tekniği hangisidir? İtfaiyeci yöntemidir değerli arkadaşlar. Omuzda taşıma yöntemidir. O bakımdan doğru cevabımız D.